Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, kıymetli hocalarım, bu sorularımızın çözümlerini inşallah YouTube üzerinden yayınlayacağız. WhatsApp üzerinden atmak yani hacmi büyük olduğu için yapamıyoruz. Bu şekilde ekran görüntüsü üzerinden hem sorularımızı okuyup hem de çözümünü bu şekilde inşallah yapıp YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Esas olan bizim yani atılan Çekmeköy DGS ALES hesabına atılan sorular üzerine kafa yormamız. Ondan sonra belirli bir müddet sonra çözümlerini bu şekilde anlatarak yayınlayacağız. Aynı soruları çözmekte hiçbir sıkıntı yok. Daha güzel yani o konuları çözüm yani nasıl mantık yorulacağını bir soruyu defalarca çözsen faydası olur, zararı olmaz yani pekişir. Şimdi yayın sorumuza gelelim. Yayına saat 19'da başlayan yerel bir televizyon kanalının hafta sonu günlerindeki yayın akışı ile ilgili şunları bilinmektedir diyor. Bir kanalda haber, açık oturum, spor, belgesel, müzik, film, yarışma programı yani yayını yapılmakta. Hemen ne yaptım? Buraya haber, açık oturum, spor, belgesel, müzik, film ve yarışma diye bunları sırayla kaydettim. İkinci bilgi, hangi günler? Bir de hafta sonu, cumartesi, pazar diye şöyle cumartesi, pazar günlerini yazdım. Haber, spor, müzik ve yarışma programı. Hemen haber, spor, müzik ve yarışma programı ne kadarmış? 60 dakika. Hemen 60 dakika. 60 dakika, 60 dakika yazdım yanlarına. O bir saat eder. Yani daha sonra 60 dakika nedir? Bir saat. Hemen notumu aldım. Diğerlerinin süresi ise 90'ar dakika. Diğerleri nedir? Açık oturum var. Bir de film var. Bir de belgesel var. Boşlukta kalan. Onlara da 90 dakika yani 1,5 saati yazdım. Ne kadar süre ettiğini burada gördüm yani. Toplam işte 1 saat, 1,5 saat değil mi? 1, 2, 3, 4, 4 yine 4, 5, 6, 7, 8, buçuk saat ediyor yani. Toplam program.
Neyse şöyle devam ediyorum. Belirtilen program sürelerinde rakamlar araları dahil, reklam araları dahildir. Reklam. Yani reklamları için bir şey hesaplamam gerekmiyor. Bu reklamlarla birlikte spor ve müzik programları aynı gün yayımlanmaktadır. Hemen şu şekilde dedim. Yani sporla müzik birbirine bağlı. Cumartesi yayınlanacaksa cumartesi, pazar yayınlanacaksa spor haber, pazar. Yani spor olduğu zaman pazarsa spor, müzik de pazar demek. Müzik cumartesi ise spor da cumartesi demek. Yani birbirine şu şekilde bağladım onları. Birbirinden ayrılamaz. Dikkat et. Yani burada mavi kalemle yazdıklarım bunlar değişmezler. Diğerleri farklı sorulara göre ekledim. Yani mavi kalem, burada tükenmez kalem yazdıklarım bunlar değişmez sabitelerim. Her iki akşamda yayımlanan programlar haber bülteni ve belgeseldir. Hemen haber bülteni. Haber neydi? Bir saatte bakıyorum. Bir saat yazdım. Belgesel. 1,5 saatte hemen yanında da yazdım. Yani pazar günü de haber ve belgesel yayınlamış ama saatlerini, hangi saatlerde yayınlandığını bilmiyorum ama yani bu belgesel de önde olabilir. Haber de sonra da olabilir. Onu bilmiyorum. Bu şekilde yani haberle belgesel hem cumartesi günü hem de pazar günü yayınlanmış yani. Olmazsa olmaz. Yayımlanan son program gece yarısına bir saatten daha az süre kala biterse. Yani şöyle bir şey. Eğer 50 dakika kala mesela diyelim ki saat 24'e, saat 24'e yani 12 gece 12'ye 50 dakika kala biterse ondan sonra bakınız daha bir program yayınlanmıyor. Çünkü program 60 dakika. Dolayısıyla program yarıda kesme olmuyor. Orada televizyon erken kapanıyor yani. 12'de kapanacaksa mesela 11'i 10 geçe kapanıyor. Yani 11'i 10 geçe kapanıyor yani yayına. Dolayısıyla bir saat ne diyor? Gece yarısında bir saatten daha az süre kalsa bile o akşamki yayına o saatte son verilmektedir diyor. Yani başka bir program alamazsınız, ekleyemezsiniz. Bu bilgilerden sonra hemen saat ne zaman başlıyormuş? 19'da başlıyormuş. Yani 7'de başlıyor. Nerede bitiyor? 24'te. Kaç saat var arasında? 5 saat bir program yapma hakkımız var. 5 saat. 24'ten 19'u çıkardım. 5 saat yayın yapabiliyoruz. Bu da bilgimiz olsun. Bu bilgilere göre televizyon kanalında herhangi bir hafta sonu gününde en fazla kaç farklı program yayınlanabilir? Şimdi bakıyorum en fazla. Şimdi zaten bu ikisi var. Bir buçuk, bir buçuk, bir daha 2,5 saat. Geriye ne kalıyor 5'ten? 2,5 çıktığı zaman 2,5 kalıyor yani. Değil mi? 2,5 saat program yapma hakkım var benim geriye. İster cumartesi ister pazar aynı. 2,5 saat yayın yapma hakkım söz konusu benim. 2,5 saat yayın yapma hakkım var.
Bakıyorum buradan. Şimdi ben haber ve belgesel gitti zaten. Geriye ne kaldı? Açık oturum, spor, belgesel, açık oturum, spor, müzik, film, yarışma programı kaldı. Bunlardan bakınız bir saat mesela ancak iki tane bir saat alırsam ne oluyor? 2 saat ediyor. Geriye yarım saat kalıyor. Değil mi? İki tane program alabiliyorum. Üç tane alamıyorum. Yani bir açık oturum alırım. 1,5 saat. Kaldı burada 2,5 saatten bir saat kaldı. Bir de bir saatlik bir ne alabilirim? Yarışma programı alabilirim. Evet. Şimdi şu var. Şunu da ekleyelim. Spor ve müzik ya cumartesi ya pazar. Eğer spor ve müzik nedir? İki tane de spor müzik buraya koyarsam mesela 60-60 ne olur? 1 saat 1 saatte 2 saat 3 4,5 saat yarım saat 30 dakika kalıyor. 30 dakika kaldığı için ben buraya nedir? Başka bir program alamıyorum. En fazla yani ben 1, 2, 3, 4 program alabilirim yani. Spor yerine yani başka bir şey koysam bile mesela film koysam 90 dakika onun yerine 90 dakika aldım 1,5 saat etti 3 saat 4 saat 1 saatlik daha bir şey almam gerekiyor onun yerine. 1 saatlik daha film almam gerekiyor. Bir de yarışma programı mesela aldım. Bitti. Bu sefer tam doldu yani ama yine 4 yani 4 tane film oldu. Dolayısıyla ben en fazla bir güne 4 tane film alabiliyorum yani. Diğer soruya geçelim. Burada diyor ki cumartesi günü müzik programının yayımlandığı biliniyorsa kesin olarak yanlıştır diyor. Şimdi ne yapıyorum? Cumartesi günü ben buraya hemen müzik programını cumartesi yapıştırdım mı? Cumartesi müzik programını koyduğum zaman otomatik olarak spor programı da geldi mi? Peki ne yaptı? 60-60 daha bak bunu yani 74. soruyu ne olarak aldım? Ben burada yeşil, kapalı yeşille birlikte yazdım. 4. soruya ait olanlar. Müzik buraya koydumsa sporda beraber onunla birlikte geldi. O zaman 4,5 saatlik bir programda 1, 2, 3, 4,5 saatlik bir program daha yayın alamıyorum. Dolayısıyla geriye ne kaldı? Spor ve müzik gitti. Belgesel de gitti. Elimde ne kaldı? Açık oturum, film, yarışma programı kaldı. O da nedir? Diğer tarafa gidecek. Evet. Hangilerini alabilir? Diğer taraf pazar günü açık oturum alır. Çünkü burada 2,5 saat var. Ya açık oturum ya yarışma alır. Ya film ya yarışma alır yani. Tamam mı? Niçin? Çünkü iki tane film alamaz. İki tane film alsa bir buçuk bir yani filmle açık oturum alamaz. İkisi 1,5 saat, 1,5 saatte 3 saat olduğu için burada 2,5 saatlik yer var. Dolayısıyla yani bir 90 dakikalık bir de 60 dakikalık alması gerekiyor. Şimdi bakalım bize de ne istiyor soruda. Diyor ki Kesin olarak yanlıştır. Kanalın yayını tam gece yarısında sona ermiştir. Şimdi tam gece yarısında mı şu cumartesi günkü program? Hayır. Bakınız 1, 2, 3, 4,5 saat 30 dakika kala sona ermiştir kanalın programı. O kesinlikle yanlıştır. Şimdi diğer şıkları da düşünebilmek açısından yarışma programı pazar günü yayınlanmıştır. Yarışma programı pazar günü yayınlanmıştır. Doğru. Niçin? Çünkü ya açık oturum yarışma olacak ya film yarışma olacak. Çünkü diğer 30 dakikalıklar hepsi kullanılmış. Yarışma programı pazar günü yayınlanmıştır. İlk olarak haber bülteni yayınlanmıştır. Bilmiyoruz. Yani ilk de olabilir, son da olabilir. Bunun hakkında bir bilgimiz yok. Belgesel de olabilir. Dolayısıyla müzik en baştan sonra bununla ilgili bize bir bilgi vermemiş burada. Belgeselin yayınlanmasına 21'de başlanmıştır. Bu saatle ilgili de herhangi bir açıklama yok. Haber bülteni belgeselden sonra yayınlanmıştır. Bunlarla da ilgili bilgi olmadığı için kesin olarak yanlış olan kanalın yayını tam gece yarısında sonra, hayır, gece yarısında cumartesi günkü gece yarısında cumartesi günü ile ilgili gece yarısına 30 dakika kala bitmiştir ve televizyon kapanmıştır. 75. soruya gelince 75 nedir? Burada yukarıdakilerin hangileri aynı gün yayınlanmış olabilir? Güzel. Şimdi şu belli değildi kıymetli hocalarım. Yani müzik burada yayınlandı belli değil. Yani müzik 74. soruya göre yaptım. Müzik diğer tarafta yayınlanabilir. O zaman spor da burada yayınlanır. Dolayısıyla burada da program yayınlanmaz. 4 tane programla biter pazar günü. Burada yayınlanırsa bir önceki soruda da onun olasılıklarını yaptık. Bu şekilde olabilir. Burada yayınlanmaz. Şimdi yani spor, müzik yayınlanırsa spor da mecbur onunla birlikte yayınlanacak. Bakalım şuraya. Film, müzik, yarışma, açık oturum. Şimdi film eğer yayınlanırsa 1,5 saat oldu ya. Yani nerede yayınlanabilir? Burada yayınlanabilir. Burada yayınlanmışsa müzik diyelim ki. Yayınlandı 1,5 saat. Film burada yayınlanmışsa 1,5 saat oldu ya. Geriye ne kaldı? 1 saat. O zaman 1 saatlik bir program olacak. 1 saatlik hangi program var? 1 saatlik sadece yarışma programı var. Demek ki filmle birlikte yarışma programı yayınlanabilir. 1-3 olabilir. Evet. Filmle birlikte film 1,5 saat, yarışma nedir? Yarışma 60 dakika olabilir. 1-3 olabilir. Yayınlanmış olabilir. İkincisi şimdi diyor peki şu olursa film yerine açık oturum yayınlarsak burada açık oturum 1,5 saat değil mi? Açık oturum 1,5 saat. 1 saatlik nedir? Yine yarışma programı var. Demek açık oturumla da yarışma programı yayınlanabilir. Var mı bu açık oturumla yarışma programı? Açık oturum burada 4, yarışma programında 3, 3-4 de olabilir. 3-4 var mı? Şıklarda 3-4 yok.
Bakınız. Bu ikisi olabilir. Başka olamaz. Niçin başka burada? Yani şu şıklarda verilen filmle yarışma veyahut da açık oturumla yarışma yayınlanabilir. Ya 1-3 ya da 3-4 olabilir. 3-4 olmadığına göre 1-3 var burada. Diğerleri olur mu? Onlara bakalım. 1-2. Film mesela. Demek burada cevap ne olacak? Cevap burada Bursa olacak. Bundan dolayı yani 1-3 filmle birlikte yarışma. Peki diğerlerini çalışma açısından inceleyelim. 1-2 diyor. Filmle müzik. Filmle müzik yayınlanmaz. Çünkü müzik olduğu zaman spor olması lazım. Film oraya giremez. Vakit yok orada. 1-3. 1-3 nedir? Filmle yarışma. O da olmuştu. Doğruydu bu şey. Yayınlanmış olur. 1-4. 1-4. Filmle açık oturum. Film 1,5 saat zaten. Açık oturum da 1,5 saat, 3 saat. Burada 2,5 saat. Yani buralarda öyle yer yok. 3 saatlik bir yer zaman dilimi söz konusu olmaz. 2-3. 2-3. 2-3. Yani müzikle yarışma bakalım. Müzik burada. Müzik olursa spor da olacak. Buraya zaten diğeri giremez o zaman. Yine 2 müzik. Müzik girdiği yerlere zaten diğerleri giremeyeceği için bak ikileri direkt olarak elersek burada 1-4 ve 1-3 kalır. Buradan zaten 1-3 cevap. Şimdi diğere gidelim. Kanalın 74. soru, 76. soruda kanalın yayınının tam gece yarısında bittiği bir gün ile ilgili aşağıda hangisi söylenebilir? Şimdi eğer cumartesi günü müzik yayınlanmışsa sporda var. Burada 30 dakika kaldı. Burada 2,5 saat var. Burada da almaz. Burada 1,5 saat olabilmesi için ne olması lazım? 1,5 saat ya 2,5 saati doldurmamız için bize 2 tane film var. Bir 1,5 saatlik film, 1,5 saatlik yayın, bir de 1 saatlik. Ne olabilir? Mesela açık oturumla yarışma olur ya da filmle yarışma olur. Bu olabilir. Başka burayı dolduracak olduğu zaman tam zamanında bitiyor. Tam 12'de bitiyor. 2,5 saati dolduruyor. Çünkü 2,5 saat yayın hakkımız vardı bizim. Haberle belgesel doldurdu. Aynı şekilde mesela açık oturumla yarışma olabilir, filmle yarışma olabilir. Bakalım var mı? Açık oturumla yarışma var bakınız. Açık oturumla filmle yarışma var mı? Filmle açık oturum var. Hayır, ikisi olmaz. Dolayısıyla açık oturumla yarışma. Üsttekinden onun hesabını yaptık. Yani ne diyordu? Üsttekinde filmle burada yarışma dedi. Burada da açık oturumla yarışma dedi. İkisi de aynı. Yani ikisi de 2,5 saatlik bir süre ve şu müziğin yayınlanmadığı diğer, eğer müzik pazar günü yayınlanmışsa cumartesiye geçeceğiz. Cumartesi yayınlanmış pazara şu boşluğu nedir? Açık oturum ve yarışma programları yayınlanmıştır. Çünkü bu açık oturum burada bakıyoruz 1,5 saat, yarışma programı da 1 saat.
Bu olabilir. Yani bu olur. Bu şekilde söylenebilir. Dolayısıyla cevap ne olmuş oluyor? Diyarbakır olmuş oluyor. Diğerlerine olur mu? Film ve müzik mesela yayınlanmıştır. Filmle müzik yayınlanmaz. Müzik olduğu zaman sporu mecbur olacağı için film oraya giremez. Filmle açık oturum olmaz. Film açık oturum olmaz. Çünkü 1,5 saat. 1,5 saat daha 3 saat etti. Burada 3 saatlik dilim yok. Toplam 5 farklı program yayınlanmıştır. Hayır. 5 farklı program en fazla 4 olduğunu gördük. Spor ve yarışma programları yayınlanmıştır. Spor ve yarışma. Spor olduğu zaman müzik de olacak. Dolayısıyla oraya diğer program giremez. Evet, ilk bu şekilde çekimimizi yaptık. Hayırlı olsun diyorum.